Taps 2002 yılında Nişantaşı'nda kuruldu. Türkiye'nin ilk ve tek brewery restoranı, yani kendi birasını üreten restoran konsepti. Taps Brewery şu anda Türkiye genelinde 6 noktada hizmet veriyor. Bebek, Suadiye, Ataşehir, Hillside Trio'nun içerisi, Yeşilköy, Ankara ve Eskişehir. Toplam 6 şubeye ulaşmış durumdayız. Taps, Türkiye'de craft bira üreten tek bira üreticisi. Craft bira nedir? Craft bira doğal biradır. Yani içerisinde malt, şerbetçi otu, su ve mayadan başka hiçbir şey yoktur. Biralarımız pastörizasyon işleminden de geçmediği için oldukça kısa bir tüketim ömrüne sahiptir. Bunun yanında taze olmasıyla bilinir. Şişkinlik yapmadığı misafirlerimizden aldığımız en önemli geri besleme. Red Ale 2008 Dünya Şampiyonası'nda Japonya'da ödül almış. Oldukça farklı ve beğenilen bir ale bira. Taps Brewery'lerde hani sadece misafirlerimize bira sunmuyoruz. Bunun dışında oldukça geniş bir dünya mutfağına sahibiz. Belçika usulü marine midyeden tutun da ızgara Asya usulü ızgara somona kadar birçok yemeği misafirlerimiz tadabiliyor. Amerikan burgerleri tadabiliyorlar.
We're all grown up. Hey, rich girl.
Taps'te 3 kişiden oluşan bir müzik ekibimiz var. Bu müzik ekibi Atacan Şafak, Murat Erülken ve Cem Salman'dan oluşuyor. Ve değişik günlerde, değişik Taps'lerde canlı performanslarıyla misafirlerimize keyifli sohbet yanında keyifli müzik de sunuyoruz. Lounge müziğin, chill out müziğin, house, değişik house tarzlarının keyifle uygulayabilen bu arkadaşlarımız yurt dışından da oldukça yeni parçalarla, taze bir şekilde fresh parçalarla misafirlerimize hizmet veriyorlar. Taps'lerde özellikle 25 yaş üstü, orta düzey veya üst düzey yöneticiler, genç çalışanlar hedef kitlesi olarak bahsedebiliriz. Yerli misafirlerimizin dışında özellikle Türkiye'de çalışan, Türkiye'ye yerleşmiş, biraya oldukça ilgili yabancı misafirlerimiz de mevcut. Taps'lerin dekorasyonunu Balıklı Mimarlık, Tolga Balıklı yapmakta. Her mekanda o mekanın bulunduğu lokasyona göre, konuma göre ufak farklılıklar yapılmakta. Örneğin Taps Eskişehir eski bir tuğla fabrikası. Bu eski tuğla fabrikasına özel yine Taps ruhunu yansıtan biraz spor, biraz dinamik ama biraz da o tuğla fabrikasının Biraz da antik havasını yansıtan bir dekorasyon yapıldı. Burası Bebek Şubesi Boğaz. Boğaz'ın özellikle manzarayı ön plana tutan ve Boğaz'daki o Boğaz havasını biraz daha içeriye taşıyabileceğimiz daha fazla aynaların kullanıldığı bir dekorasyon yapıldı. Taps'te bu yaza yönelik ilk defa yeni bir uygulamamız var. Saat Taps Bebek'te. Bu pilot uygulama olarak burada başladı. Daha sonrasında diğer şubelere yayılacak. Her gün saat 11 ile 19 saatleri arasında İtalya'dan gelen bir menü, kokteyl danışmanımızın hazırladığı menüde yarattığımız 30'a yakın kokteyl var. Değişik tatlardan oluşan. İki iç, bir öde. Yani aynı içkiden ve aynı kokteylden iki iç bir öde. Ve büyük bira küçük bira fiyatına, 600 mililitrelik birayı da 300 mililitre bira fiyatına içme şansı sunan Summer Chill konsepti adı altında bir Happy Hour uygulamamız var. Her ayın ilk salısında Taps Ale Nights adı altında Taps'te partiler düzenlenmekte. Misafirlerimiz de bu ilk salı gecelerini benimsemiş durumdalar ve o ay çıkan, ilk haftasında çıkan biraların, ale biraların tanıtımını yapıyoruz ve o gece özel bazı sürprizler hazırlıyoruz. Taps konsept olarak birçok müdavimi olan bir mekan. Yani bazı mekanlara yılda 3 kere 4 kere gidersiniz özel günlerinizde. Fakat Taps'ler misafirlerin haftada belki 3-4 kere geldiği uğrak noktaları. Burada misafirlerimiz, garsonlarımızla, servis elemanlarımızla bir süre sonra çok yakın ilişkiler kuruyorlar ve bir arkadaşlık başlıyor diyebiliriz en kaba deyişle. Ve bu bağlılığı biz Taps Regulars adı altında birleştirdik ve gelen misafirlerimizin isimlerini kendi bardaklarına yazdık. O bardakları da -2 derecede özel bir buzdolabında tutup kendileri geldiklerinde o bardaklarla, kendi isimlerini yazdığı bardaklarla tam anlamıyla buz gibi biralarını ve içeceklerini kendilerine sunuyoruz. Taps Türkiye'nin tek craft bira üreticisi. Bu anlamda da doğal bira ve doğallık üzerine kurulu bazı değişmezlerimiz var. Kullandığımız dekorasyondaki işte masalardan tutun da kartlarımıza kadar birçok noktada olabildiğince doğal ve geri dönüşümlü malzemeyi kullanmaya gayret gösteriyoruz. Taps Ale Night'larımızın, özel gecelerimizin, açılışlarımızın davetiyelerini basmak yerine iyi davetiye olarak misafirlerimize sunuyoruz. Ve bu kapsamda da Doğa Derneği ile çeşitli projeler yürütülüyor. Restoranlarımızdaki nişlerde Doğa Derneği'nin o dönemki projelerini yer veren çeşitli görseller sunabiliyoruz. Burada gözüktüğü gibi. Taps özellikle İyi craft bira tadını seven misafirlerimize, lezzetli yemekler tatmak isteyen, kaliteli ortam ve müzik eşliğinde misafirlerimizi beklediğimiz özel bir mekan. Bu özel mekanda da konuklarımızı ağırlamaktan her zaman mutluluk duyacağız.